Açılman lazım ama.
Ya neden?
Oh.
Ya bir gece de böyle olsun.
Nasıl?
Olmaz mı?
E olsun bari, neden olmasın?
Tamam.
Canfeza.
Ne?
Ne yapıyorsun? Durur musun?
Ne yapıyorum ya?
Da insanlara bak.
Ya Mahir kocamsın sen benim.
Tamam ben senin kocanım da bir eve gidelim mi? Eve gidelim hadi gel.
Öf Mahir yapma ya.
Ne yapmayayım ya?
Yapma. Kontrol etme. Bak. Bu gece sen başkomiser falan değilsin.
Hı.
Sadece Mahir'sin, tamam mı? Kendini bana bırak.
Kendimi sana mı bırakayım?
Evet.
<laughs>
Bak biz ikimiz birbirimize çok aşığız. Sen Urfalısın. Ben Şehrazat'ım.
Hmm. Öyle mi?
Dünyada sadece ikimiz varız.
Evet öyle görünüyor.
Tamam o zaman dans edelim mi?
Dans mı edelim? Müzik yok ama.
Nasıl yok? Var müzik.
<laughs> Canfeza. Peki dans edelim. Hmm. Hmm.
Hop hop.
Ne yapıyoruz şu an? Dans ediyoruz ha?
Evet.
Hoppa. Hop. Ba. <laughs> Aman. Aa.
Ne yaptın sen ya? Ya sen niye benim dans alanında duruyorsun ya?
E, çok pardon.
Allah'ın sahili ne zaman senin dans alanın oldu acaba?
Sakin olabilir miyiz? Bizim hatamız. Kusura bakmayın, tamam mı?
Pardon, ne kusura bakacak ya, ne hatası? Ya bir şey söyleyeceğim, bu dünya bizim, tamam mı? Bu dünyada sadece ikimiz varız ve sen bir üçüncü kişisin.
Canfeza.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Bir şey söyleyeceğim, bütün evlilikler sizin gibiler yüzünden bozuluyor. Üçüncü kişiler, her şeyin içindesiniz, gerçekten her şeyin.
Bak döverim seni ha.
Sen, oh wow. Dur ya dur, sakin ol.
Döver misin?
Dur, dövmek neymiş ya?
Lütfen döv beni. Lütfen
Canfeza,
Hem
döver misin beni be?
Canfeza.
kahve döküyor hem de konuşuyor.
Döver misin beni be?
Sakin olur musun be? Hayır.
Döver misin beni?
Bir, bir saniye uza, uzatıyor şu an.
Lütfen beni döver misin?
Bir şey, bir şey kahve döküyoruz, ne yaptık, öldük mü ya?
Oh, elime sağlık.
Hanımefendi hadi buyurun siz de. Yani çok büyütecek bir şey yok. Bu kadar ne bu kadar döverim mi?
Allah Allah ya. Ne oldu sanki?
Hey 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 sakin.
Şuna bak ya.
Tamam haydi haydi. Ne yapacağız biz seninle böyle ya ha?
Ne oldu ya?
Bir şey olmadı. İnanamıyorum sana ya. <laughs>
Allah'ım daha dans etmek istedim sadece. Bu kadar ya. Bir şey yok yani.
Yavrum dans etmek isteyen insanlara kahve atılır mı?
Mahir Yağmur çok güzel.
Sen daha güzelsin.
İçimde çığlık
<laughs> Her kavgamızın sonunda böyle olacak.
Nasıl olacak?
Ne yaparım evi? Ölmek belki daha iyi.
Evimize gidelim.
Emir gibi.
<laughs> Dur, dur, dur. Nereye gidiyorsun? Dur, ayağın kayacak. Bir kurulan...
Ay. Ya ey İstanbul seviliyorsun ya. Bu ne güzellik.
Eyvah, eyvah.
<laughs> Hayır istemiyorum.
Gel buraya. Hayır, nasıl istemiyorsun? Canfeza.
Ya Mahir.
Canfeza. Bekle. Saçını kurutalım şöyle. Bak şimdi. <laughs> Bakar mısın? Peki.
Dayan karşılıklı cesaretin. Bak bitti artık
Hmm.
Gözler benim.
esaretin.
Kirpikler, dudaklar.
Sussun dünya, sussun.
Sen benimsin. Değil mi?
Sadece ikimiz kalalım.
Seninim.
Bak buradayım, ben hep yanındayım.
Ben de seninim.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.